Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda sevgili Peygamberimizin mübarek kızlarından Ümmü Gülsüm validemizi tanıtmaya çalışacağım. Ümmü Gülsüm dünyaya geldiğinde sevgili Peygamberimiz otuz dört, Hazreti Hatice annemiz ise kırk dokuz yaşındaydı. Oğulları Kasım'ın vefatından sonra üçüncü çocuğunun da kız olması Peygamberimizi üzmedi. Bilakis bir çocuğu olduğu için çok sevindi. Ona Ümmü Gülsüm ismini veren sevgili Peygamberimiz diğer çocukları gibi onun için de doğumunun yedinci günü akika kurbanı kestirdi. Onun da saçından bir tutam alınarak fakirlere saçının ağırlığınca gümüş dağıtıldı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kızı dünyaya gelince onu kucağına alıp ağzında ezdiği bir hurma ile ona tahnik yaptı. Hazreti Hatice onu yedi gün emzirdikten sonra Efendimizin halası Safiye Hatun'un cariyesi Selma Hanım'a süt anneye verildi. Hazreti Ümmü Gülsüm kendinden bir ve dört yaş büyük ablaları ile birlikte oynayarak büyüdü. Kendinden bir yıl sonra doğan Hazreti Fatıma annemize de ablalık yaptı. Nübüvvet nurunun sahibi olan bir babanın ve dünyanın en kamil hanımının terbiyesi altında büyüyen Hazreti Ümmü Gülsüm her açıdan mükemmel bir şekilde yetişti. Hazreti Zeynep Ebul As ile evlenince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diğer kızlarını kaçırmak istemeyen Ebu Leheb ve eşi Efendimizin evine giderek Rukiye annemiz ile Ümmü Gülsüm annemizi oğullarına istediler. Hazreti Hatice annemiz de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de Ebu Leheb ve eşi Ümmü Cemil'in katı kalpli insanlar olduğunu düşünüyor, yakın akrabaları da olsalar kızlarını onların oğullarına vermek istemiyorlar. Ancak ne Ümmü Cemil'e ne de Ebu Leheb eli boş dönecek kimseler değildi. Annelerimizi oğulları Utbe ve Uteybe ile nişanlayıncaya kadar ayak diretip ısrar ettiler. Sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam hayır demenin fayda vermeyeceğini çok iyi bildiği için Utbe'nin Rukiye, Uteybe'nin Ümmü Gülsüm ile nişanlanmaları için istemeyerek de olsa evet dedi. Peygamberimizin kızları Ebu Leheb'in oğulları evlilik çağına geldiklerinde evlenmek üzere Allah Resulüne vahiy gelmeye başlamadan hemen önce nişanlanmışlardı. Allah Resulüne ilk vahiy geldikten sonra bir daha gelmeyip üç yıl kesildi. Fetret dönemi adı verilen bu dönemde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem büyük sıkıntılar çekti. Hazreti Hatice eşini yalnız bırakmayarak sürekli destek oldu. Vahiy sürecine şahit olan Ümmü Gülsüm, diğer kız kardeşleri gibi bu süreçte anne ve babasına elinden geldiğince destek oluyordu. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam İslam'a davetle görevlendirildiğinde kız kardeşleriyle birlikte hemen Müslüman oldu. Efendimiz aleyhissalatü vesselam önce akrabalarını, sonra Mekkelileri İslam'a davet etti. Her iki davette de ona karşı çıkan ilk kişi Ebu Leheb oldu. Yalnızca karşı çıkmakla kalmayıp Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın her iki davetini de sabote ederek, ortalığı karıştırarak insanların ona yönelmesini, Peygamberimizi dinlemelerini engelledi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem davetiyle sömürü düzenlerinin yıkılacağını anlayan İslam düşmanları yalnızca Allah Resulü'nü sallallahu aleyhi ve sellem engellemediler. Vakit kaybetmeden karşı saldırıya geçtiler. Daveti durdurmak için bütün yolları denediler. Bu yollardan biri de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı sıkıntıya sokmak, onu bu sıkıntılarla meşgul etmekti. Ebu Cehil, Muhammed'i kendi kendiyle meşgul edin diyordu. Yaptıkları kötülüklerden dolayı Ebu Leheb ve ailesi hakkında Tebbet suresi inince düşmanlıkları had safhaya çıkan aile, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem rahatsız etmeyi kendilerine bir görev bildiler. Ona kötülük yapmak için her yolu meşru görüyorlardı. Bu iş için gönüllü olan Ebu Leheb'in ailesini kullandılar. İlk hedefleri Ümmü Gülsüm ve Rukiye annelerimizin evlilikleri oldu. Ebu Cehil ve adamları diğer yandan Utbe ile Uteybe'yi sıkıştırarak onları eşlerini boşamaya zorladılar. İslam'a düşmanlıkta kimseden geri kalmayan Utbe ve Uteybe söyleneni yapmakta bir an bile tereddüt etmeden hemen eşlerini boşadılar. Ümmü Gülsüm annemizin nişanlısı Uteybe yalnızca bu kadarla da kalmadı, haddini oldukça aştı. Ebu Leheb oğullarına Allah Resulü'nü kastederek onun kızlarından ayrılmazsanız başım başınıza haram olsun dedi. Ümmü Cemil hemen gidip onu boşa oğlum diye sıkıştırdı. Ebu Cehil ve adamları Muhammed'in kızını boşarsan sana istediğin Kureyşli kızı alırız dediler. Bu sözler Uteybe'yi harekete geçirdi. Hemen Peygamberimizin evine giden Uteybe küstah bir tavırla dinini inkar ediyor, kızını da boşuyorum. Artık beni sevme, ben de seni sevmeyeceğim diye bağırdı. Sonra Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a saldırarak onun mübarek yakalarına yapıştı. Çekiştirirken gömleğini yırttı. Onun bu hareketi Allah Resulü'nü çok üzdü. Ona dilerim Allah'tan sana bir köpek musallat etsin diye beddua etti. Uteybe o sırada babasıyla birlikte ticaret için Şam'a gitmek üzere hazırlanıyordu. Allah Resulü'nden sallallahu aleyhi ve sellem ayrıldıktan bir süre sonra kervanla birlikte yola çıktı. Kervan Şam'da Zerka denen bir yerde konakladı. Etrafta aslanların dolaştığını gören Uteybe büyük bir endişeye kapıldı. Zira inanmamasına, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a karşı edepsizlik etmesine rağmen onun çok iyi bir insan olduğunu, dualarının kabul edileceğini biliyordu. Bunun için uzaktan gördüğü bir arslana bakarak, vah başıma gelenler, vallahi Muhammed'in bedduası yerine gelecek. O aslan beni yiyecek. O Mekke'de ben Şam'da olsam da Ebu Kebşe, yani Hazreti Peygamberi Aleyhisselatü Vesselam kastederek beni öldürecek dedi. Durumdan haberdar olan Ebu Leheb de aslanları görünce çok endişelendi. Kervandaki insanlara Uteybe'yi ortalarına alıp onu aslanlardan korumalarını istedi.
Kendilerince tedbir alarak aslanla Uteybe'nin arasına set çektiler. Onu istif ettikleri malların en üstüne yatırdılar. Gece olunca aslan kervandaki adamlara yaklaştı. Yüzlerini koklaya koklaya sessizce aralarından ilerledi. Aradığını bulamayan aslan ısrarla ilerlemeye devam ederek eşyaların bulunduğu yere yaklaştı. Ani bir hamleyle fırladı. Eşyaların üzerine çıktı. Aradığı av tam da oradaydı. Uteybe'ye saldırarak onu paramparça etti. Olanları çaresizlik içinde ve dehşette seyreden Ebu Leheb, Muhammed'in bedduasından sonra onun iflah olmayacağını anlamıştım dedi. Ama yine de iman etmedi. Olanları büyük bir endişe ve kaygı ile izleyen Hazreti Ümmü Gülsüm çok üzülüyor ancak müşriklerin planlarını boşa çıkarmak için acısını içine gömüp üzüntüsünü belli etmemeye çalışıyordu. Bütün aile fertleri gibi o da dimdik ayakta durarak insanları kurtuluşa çağıran sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı bütün benliğiyle, bütün fedakarlığıyla destekliyor, elinden geldiğince yardım etmeye çalışıyordu. Ablası Hazreti Zeynep bu olaylardan üç dört yıl önce Ebu Las ile evlenmişti. Hazreti Rukiye ise Utbe'den ayrıldıktan kısa bir süre sonra Hazreti Osman ile evlendi. Evde iki kız kardeş kalmışlardı. Davet hızla devam ediyor. Müşrikler her geçen gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'i üzecek bir şeyler yapıyorlardı. Babalarına yardım etmek için çırpınan iki kardeş, kız olmalarına aldırmadan müşriklere karşı her fırsatta babalarına destek oluyorlardı. Henüz küçük bir kız olan Hazreti Fatıma kendince babasını koruma görevini üstlenerek onu adım adım takip ediyor, zor durumda olduğunu gördüğünde hiç çekinmeden yardımına koşuyordu. Hazreti Hatice Mekkeli hanımlara İslam'ı anlatıyor, onları hidayete çağırıyordu. Evin fedakar kızı Ümmü Gülsüm ise ev işlerini çekip çevirerek onların işlerini kolaylaştırıyor, bu işlerin onları meşgul edip davete engel olmamasına çalışıyordu. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam eve geldiğinde onu en güzel şekilde rahat ettiriyor, zaman zaman onu teselli ederek üzüntülerini paylaşıyordu. Annesini kaybettiğinde on altı on yedi yaşlarında olan Ümmü Gülsüm validemiz, annesi için günlerce gözyaşı döktü. Annesinden sonra bütün işler ona kaldı. Bundan sonra daha fazla gayret ederek bir de ev işlerinden dolayı babasının rahatsız olmaması için çırpındı durdu, fedakarlık yaptı, kardeşine baktı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Taif'e gittiğinde iki kız kardeş günlerce endişe içinde beklediler. Döndüğünde babalarını yara bere içinde görünce üzüntüden kahroldular. Medine'ye hicret edinceye kadar endişeler hiç eksilmedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hicret ederken müşriklerin öldürmek için her yerde babalarını araması onları perişan etti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Medine'ye vardığını duyuncaya kadar uykuları kaçtı. Yüzleri tek bir sefer bile gülmedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettiğinde Ümmü Gülsüm ve Fatıma annemiz Mekke'de kaldılar. Haşimoğullarının korumasından dolayı güven içinde sayılırlardı ama yine de babalarını öldürmeye kalkışan müşriklerin İşi belli olmazdı. Her an her şey olabilirdi. Aylarca müşriklerin içerisinde kaygı içinde beklediler. Ancak onlar kendilerine çok babaları Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem için endişeleniyorlardı. Babalarından ilk kez bu kadar uzun süre ayrı kalıyorlardı. Hasret ve kaygıdan günler bir türlü geçmiyordu. Bazen endişeden uykuları kaçıyor, iştahları kapanıyor, güzel haberler duyduklarında biraz olsun rahatlıyorlardı. Değerli dinleyicilerim, hicretten sonra sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ev halkını Medine'ye getirdiğinde Ümmü Gülsüm de bunlar arasında intikal etmişti. Hazreti Osman'la evli bulunan ablası Rukiye, Bedir Savaşı'ndan dönüldüğü sırada vefat etmişti. Hazreti Osman buna çok üzülmüştü. Bir süre geçince Hazreti Ömer, Hazreti Osman'ı teselli için şayet isterse kızı Hafsa'yı kendisine nikahlayabileceğini hatırlatmışsa da o böyle bir durumda bunun uygun olmayacağını ifade etmişti. Aslında Ümmü Gülsüm'le evlenmeyi ümit ederek böyle söylediği belirtilir. Aynı günlerde sevgili Peygamberimize giden Hazreti Ömer, Hazreti Osman'a Hafsa'yı nikahlamaktan bahsettiğini, onun ise bundan kaçındığını belirtince Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam sana Osman'dan daha hayırlı bir damat, Osman'a da senden daha hayırlı bir kayınbaba bulayım mı diyerek şöyle devam etmiş. Sen kızın Hafsa'yı bana nikahlarsın, ben de kızım Ümmü Gülsüm'ü Osman'a nikahlayayım. Yaklaşık o günlerde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Osman'ın kendisiyle kayınbabalık, damatlık münasebetinin kesilmiş olacağı endişesiyle teessüre kapıldığını müşahede edince ona bu tür hısımlığın ölümle değil ancak boşanma ile kesileceğini belirtmiş ve Ümmü Gülsüm'ü kendisine nikahlayacağı müjdesini vermişti. Böylece Ümmü Gülsüm Hazreti Osman'la altı yüz yirmi dört yılında evlendi. Hazreti Osman'dan çocuğu dünyaya gelmeyen Ümmü Gülsüm radıyallahu anha altı yüz otuz yılı Şaban ayında vefat etti. Cenazesi sevgili Peygamberimizin halası Safiye Esma binti Ümeys ve Ümmü Atiye tarafından yıkanıp kefenlenmiş ve cenaze namazı sevgili Peygamberimiz tarafından kıldırılmış, sonra mezarlığa götürülerek Hazreti Ali, Fadıl bin Abbas ve Üsame bin Zeyd'in de iştirakıyla Hazreti Talha'nın kazdığı kabre indirilmiş ve toprak örtülerek define işlemi tamamlanmıştır. Rabbim ahirette, cennette sevgili Peygamberimizle, Hazreti Hatice validemizle, Ehl-i Beytiyle, Peygamberimizin yakınlarıyla, sahabe-i kiram efendilerimizle, tüm enbiya-i izamla, Allah'ın salih kullarıyla beraber olmayı tüm dinleyicilerimize nasip etsin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.